Bu bölümümüzde sevgili arkadaşlar permütasyonun nasıl hesaplanacağını göreceğiz. Permütasyon dediğimiz işlem arkadaşlar aslında bir sıralama işlemidir. Eğer sorunuzun içerisinde kaç farklı şekilde sıralanır geçiyorsa aklımıza permütasyon gelecek. Peki permütasyon nasıl bulunur? N'in R'li permütasyonunu bulmak istersek arkadaşlar şöyle buluyoruz bakın. N faktöriyel bölü n eksi R faktöriyel. Örneğin 5'in üçlü permütasyonunu bulmak istiyorsak hemen şöyle yapmamız lazım. 5 faktöriyel bölü 5 eksi 3 faktöriyel. Hemen geldik. 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyeldir o da. 5 faktöriyeli şöyle yazabilirim. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. 2 faktöriyeller sadeleşir. Cevabımızı 60 olarak elde ederiz. Bunu ben size yalnız şöyle bulmanızı tavsiye ediyorum. 5'in pardon aynı şekilde 5'in üçlü permütasyonunu bulacak olursak 5'ten 3 defa geriye gideceğiz bakın. 5 çarpı 4 çarpı 3 bitti. Bu şekilde pratik olarak hesaplayabilirsiniz. N'in n'li permütasyonu bulmak istediğiniz zaman arkadaşlar n faktöriyel bölü 0 faktöriyeli gideceksiniz. O da ne olacaktır? N faktöriyel. Yani ben sizden şunu istersem 3'ün üçlü permütasyonunun sayısı nedir dediğimiz zaman hemen 3 faktöriyel cevabını yapıştırabilirsiniz. Anlaşıldı mı? Yine eğer biz n'den sıfırlı permütasyonunu istersek ne olacak bakın. N faktöriyel bölü n faktöriyelden cevabımız 1 olacaktır. Bunu da unutmayalım. Hemen şöyle yapalım. Sıfırlı olunca 1'e eşit oluyor bakın. N'in n'lisi olursa n faktöriyel eşit oluyor. Tamam mı? Bir de birlisini bulalım. N'in birlisini bulalım. N'in birli permütasyonu. O da ne olacaktır bakın. N faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel olacağından dolayı cevabımız n olacaktır. N'in birli permütasyonun cevabı n'dir diyoruz. Şimdilik bu kadar yeter. Şimdi bunlarla alakalı biraz pratik yapalım. İşleminin sonucu kaçtır diyor bakın. Hemen 5'in üçlü permütasyonunu hesaplayalım. Ne yapıyorduk? Pratik olarak düşünüyorduk hemen. 3 defa geriye gidiyorduk. 5 çarpı 4 çarpı 3. O da eşittir arkadaşlar 60. Peki 4'ün dörtlü permütasyonu. Ne yapıyoruz? 4 defa geriye gidiyoruz. 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. O da eşittir 24. 4'ün dörtlü permütasyonun 4 faktöriyel olduğunu da unutmuyoruz. N'in n'li permütasyonu n faktöriyeldir. Peki n'in sıfırlı permütasyonu neydi arkadaşlar? Sıfırlı permütasyonun değeri 1'di. Hemen şöyle bulalım. 3 faktöriyel bölü 3 eksi 0 faktöriyel. O da eşittir. 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyelden cevabımız 1 olacaktır. N'in sıfırlı permütasyonu 1'dir. Bunu da unutmayalım. Bunların toplamını istemiş benden. 60 artı 24 artı 1 o da eşittir 85 diyoruz.
4'ün birli permütasyonu artı 7'nin ikili permütasyonu işleminin sonucu kaçtır? Hemen geldim. 4'ün birli permütasyonu nedir? Bakın bir defa gittim. 4 bitti. Bu kadar. 7'nin ikili permütasyonunu bulalım. Hızlı bulmayı öğreneceğiz. 7'nin ikili permütasyonu iki defa geliyoruz bakın. 7 ve 6 bitti. 7 kere 6 42. X'in toplamını istemiş benden. 4 artı 42'den o da eşittir 46 diyoruz. Şimdi uzun yoldan bulsaydık nasıl bulacaktık? Şöyle bulacaktık bakın. Onu da göstereyim. 4'ün birli permütasyonu eşittir 4 faktöriyel bölü 4 eksi 1 faktöriyel. O da eşittir 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. O da eşittir 4 çarpı 3 faktöriyel şeklinde yazıyorum ben burayı. Burası da 3 faktöriyel. 3 faktöriyeller sadeleşti. Bakın cevabım 4. Diğerini de bulalım beraber. 7'nin ikili permütasyonu. Nasıl bulacağım onu? 7 faktöriyel bölü 7 eksi 2 faktöriyel. O da eşittir 7 faktöriyel bölü 5 faktöriyel. 5 faktöriyele benzetelim yukarıya. 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel şeklinde yazabilirim ben bunu. 5 faktöriyeller sadeleşti. 7 kere 6 42 cevabını aynı şekilde elde edersiniz. 7 çarpı n'nin ikili permütasyonu eşittir n'nin üçlü permütasyonu olduğuna göre n kaçtır diyor. Şimdi 7 çarpı n'nin ikili permütasyonu nasıl bulurum ben? Mesela 5'in ikilisi deseydim siz ne diyordunuz? 5 çarpı 4 diyordunuz. Aynı mantıkla n çarpı n eksi 1 diyorum bakın. İki sayı yazdım. N çarpı n eksi 1. Peki n'in üçlü permütasyonu bulalım. Ne olacaktır? N çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2. Geriye doğru 3 tane rakam yazdım. Hemen buradan sadeleştirmeleri yaparsam n'ler sadeleşti. N eksi 1'ler sadeleşti. 7 eşittir n eksi 2 değerini bulduk mu? Buradan atalım diğer tarafa eksi 2. N'in değeri 9 olacaktır. Şimdi formülle bulmaya da gidebilirsiniz. Bakın dersiniz ki 7 çarpı n bölü n eksi 2 faktöriyel eşittir n, pardon burası faktöriyel olacaktı. N faktöriyel bölü n eksi 3 faktöriyel. Burada da faktöriyel işlemlerini yaparak gidebilirsiniz. Ama size tavsiyem her zaman şu yol. 11 çarpı n artı 1'in ikili permütasyonu eşittir n artı 2'nin üçlü permütasyonu olduğuna göre n kaçtır? Şimdi hemen geliyorum. 11 çarpı n artı 1'in ikili permütasyonunu bulacağım bakın. Önce sayı yazıyorum. N artı 1 çarpı n. Şöyle düşünün. Ben size 5'in ikili permütasyonu deseydim siz kısa yoldan hemen ne yapacaktınız? Diyecektiniz ki 5 çarpı 4 değil mi? Bir sayı ve kendisinin eksiği. Aynı şekilde ben size 7'nin üçlü permütasyonu desem ne yaparsınız? 7 çarpı 6 çarpı 5. 3 tane geriye doğru gidiyorsunuz. Kendisi de dahil olmak üzere. Aynı mantıkla bakın bu tarafa geliyorum. Diyorum ki n artı 2'nin üçlü permütasyonu. N artı 2 yazıyorum. Çarpı 1 eksilttim n artı 1 çarpı 1 eksilttim n. Şimdi N'ler sadeleşti. N artı 1'ler sadeleşti. Buradan 11 eşittir n artı 2 olduğuna göre n'in değeri ne olacaktır? 9 diyoruz. N-1'in dörtlü permütasyonu eşittir 13 çarpı n-2'nin üçlü permütasyonu olduğuna göre n kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben size desem ki 9'un dörtlü permütasyonu kaçtır diye sorsam ne yaparsınız? Dersiniz ki 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6. 4 tane rakam yazdınız geriye doğru sayarak, değil mi? Aynı mantıkla n-1'in dörtlü permütasyonunu bulacağım. Dikkat edin. N-1 çarpı 1 daha eksiltiyorum. N-2 sonra bir daha eksiltiyorum. N-3 sonra bir daha eksiltiyorum. N-4 eşittir. Diğerine bakıyorum. 13 çarpı n-2'nin üçlü permütasyonu ne yapacağız? N-2 çarpı n-3 çarpı n-4. Bakın her seferinde 1 eksilttim. Burada her iki tarafa baktığımız zaman n-2, n-3 ve n-4'ler sadeleşiyor. Şu şekilde. N-1'in değeri eşittir 13 ise n değerini 14 olarak elde ediyoruz.